Bir kızın sorununu çözmeye çalışırken yavaşça doğaüstü bir dünyanın içine çekilseydin ne olurdu? Monogatari, sıradan bir lise öğrencisi Koyomi Araragi'nin hikayesi. Bir gün bir vampirin saldırısına uğrayıp kolundan ısıtılır ve artık yarı insan yarı vampir birine dönüşür. Ama asıl olay bundan sonra başlar. Araragi, doğaüstü varlıklar tarafından lanetlenmiş kızlara yardım etmeyi görev bilir. Bu lanetler aslında travmaların, bastırılmış duyguların ve pişmanlıkların sembolüdür. Ana karakterimiz bu kızların pişmanlıklarını düzeltmeye ve onlara yardımcı olmaya çalışır. Yani bu hikaye sadece vampirleri değil, insan olmanın ağırlığını anlatır. Her bölüm farklı bir karakterin iç dünyasını işler ve diyaloglar öyle derindir ki bazen bir cümle bile seni dakikalarca düşündürür. Monogatari on bir sezondan oluşan uzun ama kaliteli bir anime. Her bölüm farklı duyguyu işleyen karakterinin tasarımların kaliteli olduğu, Japon komedisinin harmanlandığı tatlı bir anime.